YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Furkan.
Ben Burak. Bugün neredeyiz Furkan?
Bugün Chicago'dayız. Yine soğuk bir kış günü.
Kesinlikle ve yine Melrose Park'tayız arkadaşlar. Hava eksi iki derece. Ama size yine video çekmek için bu soğukta acı çekiyoruz yani diyebiliriz.
Çıktık geldik. Gördüğünüz gibi.
Bugün çok farklı, çok çok güzel bir arabayla beraberiz. Bugün hangi arabaylayız Furkan?
Bugün Lexus'la beraberiz.
Ee, benim için arabanın özel olmasının bir yanı da e, bilenler var. Zaten önceki videoda birkaç kez hani bahsetmiştim. Amerika'da ben dört beş aya yakın bir süre Lexus'un şubesinde çalışmıştım. Yani bu arabaları e, resmi bir kurum olarak satmıştık. Hani şu an biraz daha illegalimsi satıyoruz ama o zamanlar legal olarak satmıştık. Ne kadar da çok hani içini incelemek istediğim bir araba olsa da biliyorsunuz ki o Furkan'ın görevi. Onun için ben yine size dışından bahsedeceğim ve arabanın genel olarak tarihçesinden bahsedeceğim. Çok da canınızı sıkmadan arkadaşlar genel olarak şimdi diyeceksiniz ki bu Lexus'un ismi nereden geliyor? Lexus'un açılımı Luxury Export to U S, yani lüks arabaları Amerika'ya ticareti olarak e, Türkçe çevirdiğimizde bir açılım e, geliyor. Bu arabalar bin dokuz yüz seksen beş yılında Japon bir firmaya ait olduğu için Japonların Amerika'da üretmeye başladığı bir araç. Ama şaşıracaksınız ki adamlar bu araçları Japonya'da iki bin beş yılında üretmeye başlıyor. Yani Amerika piyasasına daha önceden giriyor, sonra kendi ülkelerinde üretmeye başlıyorlar.
Evet, öncesine kadar kesinlikle.
Böyle bir gariplik var ve bu araçların da çoğu insanın bilmediği, bu araçları yapan kişiler ustalar, Takumi ustaları, Japon mühendisler. Bu ustalar olmak için ne gerekiyor biliyor musun Furkan? Hani komik ve şaşırtıcı bir şey.
Ne gerekiyor?
Normal Lexus'ta bir usta olarak giriyorsun, bildiğin bir sanayi ustası olarak. altmış bin saat, altmış bin saat bu arabalar üzerinde çalışman gerekiyor. Ondan sonra Takumi usta oluyorsun. Bu da çok zor ve artıları eksisi de var tabii ki. Onlar da diyor.
Büyük bir emek. Büyük bir emek sonucu Bu arabanın çalışma, bu arabanın fabrikasında, aslında bu arabanın üretiminde görev alan mühendis olabiliyorsun.
Kesinlikle. Sana hani bu ustaların sınırlı sayıda nadir olduğunu nasıl söyleyebilirim? Ya bir Lexus fabrikasında sekiz bin kişiden sadece on yedi kişisi bu takım ustaları oluyor. Ve bu takım ustaları hani yine çok şaşırdığım bir şey, yurt dışı çıkışı yasağı var. Yediklerine içtiklerine Japon hani devlet olarak bunu kontrol altında oluyor.
Koruma altındalar aslında.
Hani çok yaşlılar, çok profesyoneller ve el emeği göz nuruyla yapıyorlar bu arabaları.
Maşallah.
Hepsinde el emekleri var yani maşallah diyelim. Şöyle çok güzel de bir şey şeyi var. Aldığımız araba ise arkadaşlar Lexus'un E S üç yüz hibrit modeli. Lexus E S sınıfında üç segmente ayrılıyor. E S iki yüz elli, üç yüz ve üç yüz elli diye.
üç yüz elli diye.
Lexus iki yüz elli modelleri arkadaşlar dört silindir iki sıfır motor hibrit olmayan bir şekilde geliyor. Bizim aldığımız araba E S üç yüz hibrit modeli iki nokta beş motor dört silindirle geliyor, iki yüz beygir.
Ve dediğimiz gibi hibrit bir model.
Bunun bir de bir üst segmenti daha lüks modeli, daha hızlı araç modeli ise Lexus E S üç yüz elli üç nokta sıfır motor altı silindir üç yüz on beygir olması lazım yanlış hatırlamıyorsak. Ee, şu hibrit motorunu da göstermek istiyorum size çünkü cidden el işçiliği ya çok güzel bir araba Furkan, yani öyle diyeyim sana. Evet arkadaşlar, şimdi kaputu açtıktan sonra şurada gördüğünüz üzere hibrit motorumuz karşılıyor. Zaten diğer şeyleri de bir Japon e, güzelliği, klasikle hepsi güzel bir şekilde yerleştirilmiş.
Klasik olarak görebiliriz.
iki yüz beygirlik bir aracımız bizi karşılıyor. Şöyle kaputu kapatıyorum. Çoğu insanın tekrardan bilmediği bir şey olarak şimdi diyeceksiniz ki bu ön griller niye böyle bir saçma bir şekilde, çoğu insana saçma geliyor, bana göre şekil geliyor. Bunun nedeni ise Japonlar zamana, sadeliğe çok önem veriyor.
Kesinlikle.
Ve buradaki gördüğün şekilde kum saatini temsil ediyor. Bunun farkına varmış mıydın yoksa ben deyince bir şey yaptım?
Şu an şu an gördüm.
Aynen değil mi? Hani çok, aynen çok ince bir ayrıntı.
<laughs> Bu gizli bir bilgiydi.
Ondan sonra gelirsen burada on yedi inç çelik jantlarımız bulunuyor. Arabayla geliyor zaten. Ekstra bir şey yapılmıyor. Ön tarafta da farlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ön sis farlarımız da bu aşağıda duruyor.
Şurada bir farlarımız var.
Onun dışında
Peki bu ışıklandırma?
gündüz e, gündüz ledlerimiz kardeşim.
Gündüz ledleri bunlar.
Aynen bize yolları gösteren. Onun dışında da sis farlarımız aşağıda bulunuyor gördüğünüz üzere. Onun dışında da uyarı sistemimiz var.
Çok çok ince farlar var.
Sensörlerimiz var.
Yani farlar bana buradan çok yakışıklı geldi. Kesinlikle farları.
Kesinlikle arabanın zaten ön tarafı e, benim cidden çok ilgimi çekiyor. Yani bir E, lüks olduğunu arabanın hani ön tarafından, duruşundan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Gayet toplu duruyor. Temiz.
Yani hani Lexus buradayım diyor. Arka tarafa geçecek olursak burada bir spoilerımız karşılıyor. Hem sporla makam arabasını birleştirmişler diyebiliriz ki bu bence çok hoş bir şey yapıyor. E, otomatik bagajımız var. Bastığınız zaman kendisi otomatikmen açılıyor. Ya çok bir bagaj hacmi var diyemem. dört yüz elli litre. Hani benim Passat'la kıyasladığımda falan neredeyse yarı yarıya bir oynama şeyi var.
Ama ideal.
Otomatik bagaj kapatma sistemimiz de burada aynı şekilde var.
Şuradan da bagajımızı güzel bir şekilde kapanışını izleyelim. Zaten dediğim üzere e, arabamız Lexus E S üç yüz hibrit modeli. Burada hemen bir badge takmışlar onu görebileceğiniz. Arkadaki e, çarpmaya karşı sensörlerimiz de var.
İki tane. Biri bu tarafta, biri bu tarafta.
Evet, arka stoplarımız da zaten görüyor. Benim bu arabada zaten hani ön taraftan çok arka tarafı da çok hoşuma gidiyor. Çünkü ön tarafı sana bir makam arabası havası verirken arka tarafı sana bir spor e, spor araba havası veriyor. Çok seksi bir güzel bir duruş oluyor yani diyebilirim. Vibe'ına ait.
Arkadaşlar şimdi e, Burak'ın aslında ilgili olduğu, özellikle Lexus için ilgili olduğu iç taraftayız. İç kısımlardan bahsedeceğiz size. Şöyle girdik.
Yeah, you go.
Girdiğimiz gibi arkadaşlar biliyorsunuz ben bir yetmiş yedi boyundayım. Tespihimiz düştü. Şöyle oturduğum zaman yani e, birçok araba tanıttık. Bugüne kadar birçok araba gördük. Birçok araba aldık, birçok araba sattık. Ama şu arkadaki konfor çoğu arabada yok. Yani ben bunu Lexus'ta hem sürüş şeyinde hem de e, iç dizayn olarak, iç konfor olarak deri döşemelerle alabiliyorum. Girdiğimiz zaman bizi böyle direkt deri koltuklar karşılıyor. Şurada bir ahşap modelimiz var. Bu ahşap modeli ön tarafta de, e, bahsedeceğim. Özel işçilik tarafından, yani Japonya'da üretilen özel işler tarafından üretilen bir ahşap modelimiz burada. Şöyle girdiğimiz zaman boy derinliğine baktığımız zaman gayet ideal. Dediğim gibi bir yetmiş boyundaki bir insan için gayet ideal. Şu an koltuğun arkada olduğunu varsaydığımızda bile diz mesafesi gayet ideal. İlginç bir şekilde şurada bir tane klima çıkışımız var. Yani bu klima çıkışı gerçekten bizi çok e, şeye uğrattı. Yani böyle bir klima çıkışı beklemiyorduk. Çoğu arabada böyle bir klima çıkışı yok çünkü. E, bardaklığımız karşılıyor iki taraflı. Şuradan sıcak çikolatamız var. Kahve reklamını yapmıyorum tabii. İki tane bardaklığımız var. Şöyle bir kişinin rahat bir şekilde oturup durabileceği bir şekilde. Şurada bir şaft tünelimiz var ama şaft tünelimiz çok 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 kısa. Gerçekten çok ideal. Yani bu kadar alçak olmasını ben beklemiyordum. Gayet güzel bir şekilde. Bir tane klima çıkışımız var burada. Şurada bir koltuk altı arkası şeyimiz var. Genel olarak arka kısım hani ideal bir e, seviyede. Aynı zamanda konfor açısından gayet konforlu. Yani dediğim gibi ben şimdi şey düşünüyorum. Arka tarafta e, arka taraftaki yolcu olmak mı isterim ya da ön tarafta arabayı sürmek isterim. Birazdan ön taraftan onu da göreceğiz. Ön tarafa geçelim. Ön taraftan konforun adresi Lexus'tan tekrardan selamlar. Ön tarafa gelir gelmez bizi şöyle üçte ikisi diyebileceğim şekilde bir ahşap karşılıyor. Bu ahşap aslında e, Takunya ustalarının
Takın yosun <laughs> kanka. Adam sana takın.
Ya benim Japoncam da çok iyi ha. 日本語話せるって。ええ。 Bak bak şimdi bak. Arama koma burama ko.
Adamın ismi neydi lan?
Reis iyi uydurdu ya. Hiç bozmadı abi.
Ne ustasıydı lan bunlar? Oğlum ya. Ne oğlum bu? Ama harbi çok iyi ya. Lexus ismini benim söyleyemedim aslında.
Takumi.
Takumi.
Takumi ustaları.
<laughs> Takumi ustalarının özel olarak bambu ağaçlarından ürettiği ahşap desenimiz karşılıyor. Direksiyonun şu kısımlarında var. Aynı zamanda şuralarda, şuralarda ve arkada bahsettiğim şu yanlarda var. Bunlar gerçekten özel işçilikle Takumi ustalarının üretip, Japonya'da üretip buraya veyahut da işte Lexus fabrikalarına gönderdiği bir dokunuş. Yani buradan baktığın zaman mükemmel bir detay.
Arabanın için lüks gösteriyor. Hani bu ya ufak detaylar ama bence sana hani farklı şeyler hissettiriyor.
Lüks gösteriyor.
Beni özel kılıyor diyebilirim yani. Hani sonuçta Toyota Camry'yi de inceliyoruz abi. Hani ufak bir detay eklemiş adam. Direksiyona bir şey takmış ama çok fark etmiş yani.
Ya biz bunun Camry'yle aslında hani Lexus baktığın zaman Camry'nin abisi olarak geçer.
Ya tabii tabii zaten aynı markanın üst modeli.
Aynı markanın üst modeli. Fakat Lexus'un bu ince dokunuşları bir tık daha böyle insanı cezbediyor.
Kesinlikle kesinlikle.
Ee, koltuğumuza geldiğimiz zaman burada üç e, tuşumuz var. Burada üç farklı şekilde otomatik koltuk ayarı yapılabiliyor. Yani bir ailede üç kişi varsa hiçbir şekilde bozulmadan istediğiniz gibi devam ettirebilirsiniz. Şöyle direksiyondan bahsetmek gerekir aslında. Yani beni burada özel kılan işlerden bir tanesi bu direksiyon arkadaşlar. Bu gördüğünüz ahşap kısım Japonya'daki Takumi ustalarının özel bambu ağaçlarından e, ürettiği bir e, malzeme. Bu malzeme Japonya'da üretilip yani bütün Lexus'lara sonradan e, monte ediliyor aslında. Bütün fabrikalara bu şekilde gönderiliyor. Yani bunlar gerçekten el emeği, göz nuru, özel üretim. Yani arka kısımda da göstermiştim size. Şu kısımda bunu görebiliriz. Şu iç kısımlardaki dokunuşlarda görebiliriz. Yani Burak bu apayrı bir renk katmış. Hem direksiyonda olması hem de bu kenarlara dokunması e, takım ustalarının bu konuda gerçekten başardığı veyahut da içine lüks kattığı olaylardan bir tanesi.
E tabii bununla beraber de bitmiyor yani. Hani diyorsun ki abi direksiyon öne geliyor vesaire. Ya şurada ya direksiyon ısıtması var arabanın Furkan ya.
Direksiyon ısıtması var.
Hani şaka gibi yani. Beni...
iki bin on beş model bir arabanın direksiyon ısıtması var. Ama şu şekilde direksiyon ısıtması ahşap kısım değil de şuradaki deri kısmı aslında.
Aynen.
Yani bizim direksiyonu tutabileceğimiz deri kısımları kapsıyor. Ee, dediğim gibi iki, ayarlanabilir koltuk e, şeyimiz mevcut. İki tarafta da aslında elektrikli.
Evet, o da şaşırtıcı yani. Normalde biliyorsun sürücüyü önemserler. Sürücünün bel desteği olsun, sağ taraf hani kafasına göre takılsın ama burada herkesin konforunu istiyor yani Lexus.
Sağ tarafta çok şey yapmazlar.
Çok hoş bir şeyde bulunmuş yani sağ tarafa da ekleyerek.
Koltuk ısıtmalarımız mevcut. Hem de iki taraf için. Aynı zamanda iki bin on beş model bir arabaya göre soğutma da mevcut. Yani iki tarafında hem ısıtmasını hem soğutmasını şuradaki ayarlardan yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şu detayı da hemen göstermek istiyorum. Arka camdan şu tuşumuzla beraber şöyle bir perdemiz açılıyor.
Ya ben ben bunu görünce hani diyordum ki yani bu, ya çok farklı kanka. Bu perde beni cidden çok şaşırttı. Aşırı lüks hissettim yani.
Çoğu arabada yok. Ya bu çoğu arabada yok yani.
Kesinlikle. Ve ya düşünsene arabanda perde var ya.
Şöyle
Yani hiç ihtiyacın yok ama var yani.
var, koymuşlar.
Hani çok şey oluyor.
Burada bize bir analog ekran karşılıyor. Şurada bir multimedya sistemimiz var. Multimedya sistemimizde burada bir gördüğün gibi şuradan touchpad'imizde çok güzel bir şekilde hareket ettirebiliyoruz. Yani bu çok hassas bu arada.
Merso'larda var genellikle.
Çok, çok iyi lan. <laughs> Gerçekten çok iyi arkadaşlar. <laughs> Ön tarafa geldiğim zaman burada e, klima çıkışlarımızı görebiliyorsunuz. E, solda ve sağ tarafta. Burada klima ayarlarımızı. Şurada bir saatimiz mevcut. Güzel bir dokunuş olmuş. Orta kısma bir saat eklenmiş.
Orada bir Passat'ı anımsatmıyor sana kesinlikle yani.
Anımsatıyor. Evet. Bir, bir iki bin on yedi model Passat anımsatıyor. Bunda E S P ayarını kapatabiliyoruz. Şu şekilde on off yaparak. En güzel kısım.
Bizim vazgeçilmemiz, bizim vazgeçilmezimiz arkadaşlar.
Sunroofumuz. Vazgeçilmemiz.
Biliyorsunuz ki
Şöyle bir sunroofumuz mevcut. Hemen şuradan da
arka tarafını açtın.
mükemmel.
Kesinlikle.
Tertemiz.
Arabanın şu ferahlığı arkadaşlar bizi bitiriyor yani. Bu arabanın tercih edilmesinin nedeni arkadaşlar şu: arabanın motoru bozulmuyor arkadaşlar. Yani bozamıyorsunuz bu arabanın motorunu.
Ya uzun ömürlü diyebiliriz yani bunun için.
Ya dediğim gibi hani Amerika'nın en güvenilir e, lüks motor arabası Lexus seçiliyor yıllardır. Yani bu ünvanı kimse alamıyor. Bozulmuyor araba.
Tertemiz abi.
Ya biz bu arabayı hatta nasıl aldık? Ya çok komik bir hikayesi var arkadaşlar. Bu araba yaşlı bir çiftimizin, karı koca altmış beş ile altmış dört yaşında, aralarında bir yaş olan çiftimizin arabasıydı. iki bin on beş yılında e, bu arabayı alıyorlar Lexus of Arlington'dan. Benim çalıştığım yerden alıyorlar.
Senin çalıştığın yerden.
Sonra iki bin yirmi dört yılı geliyor. Getiriyorlar bu arabayı. Diyor ki biz bu arabadan çok memnunuz. on yıla yakın sürdük. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Yağını değiştirdik, suyunu koyduk, geldik. Bana bu arabanın iki bin yirmi dördünü ver diyorlar. Ben satamadım tabii. Yakalayamadım onları da. iki bin yirmi dört modelini alıyorlar. iki bin on beşte veriyorlar. Öyle adamlar hani diyor ki lüks bir arabaya bineyim, yakıtı az olsun, kafam rahat olsun. Lexus'la yoluma devam edeyim diyorlar yani.
Lexus. Uzun ömürlü olsun. Lexus.
Kesinlikle.
Ben aynı zamanda arabayı çalıştırdım. Hani e, bir yandan da biz arabayı test ediyoruz sürüşünde veyahut da. Şurada bir tane vites topuzumuz var. Topuzumuz gayet ideal. Hani ekstrem bir şey yok. Normal e, Toyota'larda da gördüğümüz topuza benzer.
Camry'nin sistemine benziyor biraz da.
Aynen benziyor. Hani yormuyor. E, araba hibrit olduğu için yani motor sesini alamadık. Hani böyle motor sevenler için e, bir ses çıkmaz ama gerçekten pürüzsüz. Yani sunroofumuz açık. Ona rağmen hiçbir şekilde rüzgar sesi almıyoruz. Yani arabanın iç yalıtımı gerçekten güzel. Yani şu cam tarafları olsun, yandaki cam taraflarından olsun e, gayet güzel bir şıklık veriyor.
Arkadaşlar ekstradan biraz da Türkiye piyasasından da bahsetmek gerekiyor.
Ya ben şeyi sormak istiyorum.
Değil mi?
Mesela Lexus Türkiye'de yok. Hani artık yeni yeni girmeye başladı. En son Icar diye bir tane araba verdiler.
Evet. Aynen. L C beş yüz diye bir araba verdiler.
Evet.
Çok da güzel bir arabadır. V sekiz motorla gelen böyle.
Sana şu soruyu soruyorum o zaman.
Tabii ki.
Sence Türkiye piyasasında Lexus neden bu kadar geç kaldı? Veyahut da hala hazırda neden bir Toyota grubuyla yarışamıyoruz?
Ee, ya Ya şöyle diyeyim, Lexus hani dediğimiz gibi lüks arabalar var. Ee, ve Lexus Türkiye piyasasına iki bin on altı ya da iki bin on beş yılında girmesi gerekiyor. Bu iki yıldan birinde giriş yaptı. Çok geç kaldı. Çünkü baktığın zaman Alman arabaları, Fransız arabaları, e, yani Avrupa menşeili arabalar bizim ülkemize biliyorsun yani elli yıldır, altmış yıldır olan şirketler ve Lexus iki bin on altı yılında bir giriş yaptığı için çok geç kaldı.
Başından beri varlar, evet.
Ve insanlar hani her zaman şunu diyor ya, Lexus yerine Mercedes alırım. Lexus yerine B M W alırım. Amerika'da da pahalı bir araç ama Türkiye'de çok çok daha pahalı bir araç. Hani bunun yerine Genellikle Fransız arabaları ya da Alman arabası olacaksa Mercedes tercih ediyorlar. Çünkü insanların bildiği araba. Yani Lexus'un Türkiye'de bilinirliği hala yok. Ya şu an son zamanlarda ünlü isimlerle çalışmaya başladılar tanıtım amaçlı. Hani biliyorsun Hadise'dir, Icardi vesaire.
Hadisedir, Icardi'dir.
Bunlar en bilinen isimler. Onlarla beraber iyi bir reklam çalışmasına girdiler. Ama arabalar çok pahalı. Şimdi buradaki gibi eski bizim aldığımız gibi iki bin on beş model bir araba ile girmediler. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve çok çok üst rakamlarla girdiler piyasaya. Onun için hani insanlar çok tercih etmiyor. Ee, ilerleyen zamanlarda belki hani fiyat konusunda daha da indirime gidilirse Mercedes yerine belki e, insanlar tercih edebilir yani.
Ya şu şekilde olsa peki iki buçuk motor olarak geliyor bu araba. Yani bu model üzerinden bahsettiğimiz için yani bunu bir iki motora düşürsek aslında yani o şekilde bir piyasaya giriş sence mantıklı olur mu?
Evet. Ya onu bilmiyorum. Hani o kadar detaylı inceleme fırsatım ya da araştırma piyasam olmadı. Çünkü biliyorsun hani Türkiye'de iki sıfır motor üstü olunca araçlar ekstra bir vergi şeyine e, tabi tutuluyor.
Ekstra bir vergi, K D V sıkıntısı var.
Onun için böyle bir sıkıntı oluyor ama ilerleyen süreçte ne olacağı belli olmaz tabii ki. İnsanlara Lexus'u, e, Lexus sevgilisini aşılamak da lazım yani. Bu kadar güvenilir bir arabanın bu kadar değer görmemesi şey oluyor yani.
Şöyle bir ayrıntı var. Eğer sıfırdan bir araba alacaksanız ben Lexus önermem. Yani bu klasmanda bir Mercedes alabilirsiniz, bir Audi A beş alabilirsiniz, B M W beş kasası alabilirsiniz.
Ben de önermem. Yani neden?
Yani bu segmentteki arabaları bu şekilde değerlendirebiliriz. Bir sıfır yüz deneyelim. Bir çıkartalım şöyle bir hızlanmasına bakalım.
Tamamdır. sekiz saniyede bakalım daha hızlı yapabilecek misin Furkan? Bekle, kronometreyi başlatacağım senin için.
Ee, spor modunu alıyorum.
Hemen kesinlikle al. Evet arkadaşlar, hazırsanız ben de şöyle kanıt olarak üç, iki, bir başla. Evet.
Kaç?
dokuz, dokuz saniye kırk bir salise olarak yaptı.
Olmadı, bir daha yapacağız.
Edelim hazırsan. üç, iki, bir başla. Geliyor.
<laughs> Geldi.
Tamamdır.
Kaç saniye çıktı?
dokuz saniye yirmi üç salise olarak şey yaptı.
dokuz saniye.
Tabii on yılında bir yıpranması var diyebiliriz. Aynı
Ya buna etkenler var. Lastik etkeni diyebiliriz.
kesinlikle lastikler de biraz kötü durumda. Arabayı aldığımızda öyle bir tek lastik sıkıntımız vardı. Onun dışında motoru, yürüyeni, müzik sistemi, iç şeyi dediğimiz gibi yaşlı bir insandan aldığımız için çok nazik bakmışlar.
Ya biz bu arabayı biliyorduk aslında. Yani karşı tarafın nasıl kullandığını aslında az çok tahmin edebilerek. Şimdi arkadaşlar Amerika'da biliyorsunuz araba almak dünyanın en kolay şeyi. Yani marketten bisküvi almak kadar kolay. Ama temiz araba, güzel araba, konforlu bir araba çıkarmak çok zor. Çünkü burada arabalara Türkiye'deki kadar değer verilmediği için hani insanlar çok hor kullanıyor arabayı. Yani Amerikalıların arabalarını bilirsin ya, bırak hani gerçekten kötü kullanıyorlar.
Kesinlikle.
O nedenle temiz araba bulmak çok zor. Biz bu arabayı güvenip de aldık aslında. Hani U S Garajım'ın e, bir üyesi olduysa e, Konforundan ötürü, markasından ötürü, motorundan ötürü. Yani motorluk bir arıza zaten çıkmayacağını biliyorduk.
Ya sen şey mi demeye çalışıyorsun? Biz boş araba almayız demeye mi?
Biz boş araba almayız arkadaşlar. Biz yaş tahtaya basmayız aslında. <laughs> Yani demek istediğimiz bu. Ee, biz bu arabayı güvenerek aldık zaten. Ee, İnşallah satacağımız kişilere de sorun çıkarmaz ama biz zaten arabamıza kefiliz. Biz U S Garajım'daki bütün arabalara kefiliz aslında. Çünkü biz bu işi hani hem güvenli bir şekilde hem profesyonel bir şekilde yapıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yani Chicago'dan başlayıp Illinois çevresinden devam edip Amerika'nın genelinde U S Garajım olarak e, varız. Var olmaya devam edeceğiz yani.
Buradayız be kardeşim, buradayız yani, aynen.
Buradayız. Arkadaşlar e, bugün size Lexus E S üç yüz hibrit arabamızı tanıttık. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Çünkü biz bu arabayı yeni e, galerimize ekledik. E, güvenerek, bilerek aldığımız bir araç. Dediğimiz gibi zaten satanlar da kefildi. Hem konfor açısından, hem lüks açısından, hem spor kısmı olarak tertemiz bir aracımız. E, U S Garajım ailesine hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyebiliriz ama hayırlı olsun demeden önce de kaç paraya aldık, kaç bin milde onu söyleyeceğiz. Arkadaşlar ekstradan da şu bilgiyi verip fiyatı söyleyeceğim hemen. Lexus Amerika'da en az değer kaybeden markalardan ikincisi olarak geliyor. Bunun da birincisi Porsche dokuz on iki'lerde, sonra Lexus markası geliyor. Ee, ve biz bu arabayı on üç bin beş yüz dolara yüz elli altı bin mile'de aldık. Hani bunun da biraz hani nereden bakarsan iki bin dolarlık bir indirim aldık. Bunun nedeni de benim eski çalıştığım Lexus bayisine denk gelmemiz.
Çalıştığı yerden dolayı.
Sağ olsun oradaki eski müdürlerim beni gördü. Dedi Burak'cığım sen sevdiğimiz bir insandın dedi. Bir indirim yapalım dedi. Aldık. Güle güle kullanmayı nasip etsin bize Furkan'cığım.
Amin.
Umarım e, kazasız belasız en hızlı şekilde satarız. Değerlendirebiliriz yani bu fırsatı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bizi desteklerseniz bir sürü arabalarla daha güzel inceleme videolarınızla karşınıza çıkabiliriz.
Özellikle incelemek istediğiniz bir araç varsa e, onun da hani alsat dışında incelemek isteriz. Sizin için buradayız.
Yardıma ihtiyacınız olursa Chicago çevresinde, Illinois çevresinde aşağıdaki sosyal medya hesaplarımızdan şöyle ulaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar arkadaşlar.